Selamlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir indirim dönemi. Biz oyuncular olarak indirimleri zaten çok seviyoruz. Epic'teki indirimlere şöyle bir baktım. Alınabilecek güzel oyunlar var. Öncelikle listeyi şu şekilde yapmak istiyorum. En düşük fiyattan en yüksek fiyata doğru gideceğiz yine. Listede olduğu gibi. Ama öncelikle her indirim videosunda gördüğünüz oyunlardan bir bahsedelim. God of War'ı gördük, hala alınabilir. Gayet uygun bir fiyatı var. Red Dead Redemption 2 hala alınabilir. Gayet uygun bir fiyatı var yine. Cyberpunk alınabilir. Maalesef artık ben oyunun daha fazla indirime gireceğini düşünmüyorum. Hatta durumunuz varsa Phantom Liberty'yi de alın. İkisinin olduğu paketi alın yani. FIFA 24'ü alabilirsiniz. Şu an tam adı FIFA değil ama ben ona hala FIFA demeye devam edeceğim. Her indirim videosunda görebileceğiniz başka diğer iki oyun ise Metro serisi. Metro serisi gerçekten uygun fiyatlarda şu an 2-3 liraya ilk iki oyunu alabiliyorsunuz. Üçüncü oyunda 37 lira gibi bir fiyatı var. Hepsi için bence mükemmel fiyat. Bir de Witcher 3'ümüz var. Witcher 3'ü zaten herkes biliyor. Oyunlarla birazcık içli dışlıysanız. Ama bilmeyenler için kısaca özetleyecek olursak güzel bir hikayemiz var. Güzel bir oynanış mekaniklerimiz var. Geniş bir dünya var. İçinde bol bol yan etkinliğimiz var. Bu yan etkinlikler şey şeklinde değil ama hani Ubisoft seviyesi kalitesinde değil. Gayet detaylı, gayet güzel bir yan görevleri var oyun. Müthiş keyiflidir. Almayı düşünüyorsanız al, bulabileceğin en uygun fiyatta bence şu an için. İlk oyunumuz Tomb Raider 2013. Bu oyunun temposu çok iyi ya. Diğer oyunlarda bunu maalesef yakalayamazlar. Hem bulmaca mekanikleri, bir bulmaca bir aksiyon, bir bulmaca bir aksiyon şeklinde gidiyor. Bence bu oyunu en eğlenceli yapan şeylerden bir tanesi de bu durum. Yani temposunun çok iyi olması. Oyunun bulmacaları da çok eğlenceli. Oyunun içerisindeki mezar bulmacaları da aşırı eğlenceli. Hani oyun şöyle ilerliyor aslında. Bir açık dünyanız var. Kısmi bir açık dünya. Orada ilerliyorsunuz. Eğer isterseniz ekstra mezarlara girebiliyorsunuz. Oradaki bulmacaları çözebiliyorsunuz. Hiç uğraşmadan sadece ana senaryoyu oynayıp geçebilirsiniz. Karakter geliştirme var. Bunlar da gayet iyi. Ve de silah geliştirme var. Ve oyunun silah mekanikleri, silah çeşitliliği çok fazla. Silah mekaniği ne? Pompalı, taramalı, tabanca gibi bir sürü şey buluyorsun. Oyunda ilerledikçe hani şey oluyor böyle. Tomb Raider ilk başta aşırı kırılgan bir kadın olarak başlıyor Lara Croft. Sonra oyunda ilerliyor, tek kişilik orduya dönüşüyor Lara. Bu birazcık saçma bir ilerleyiş oluyor ama genel olarak oynamadıysanız şu an 8 lira 40 kuruş ve günümüz oyun fiyatlarına baktığında aşırı ucuz ve bu parayı sonuna kadar hak eder. Şimdi listenin girişinde biz God of War önerdik ama içinde şöyle bir şey söylüyor olabilirsiniz. Benim God of War alacak ne bütçem var ne de oynayacak bir işim. Bana bir hack and slash oyunu ama çok da sistem işlemesini diyorsanız Darksiders 1 ve 2. Darksiders 1 ve 2'de çok uzun süreler olmadan oynadım. Güzel hack and slash'lar.
Keyifli vakit geçirdirler. Ama ben Darksiders 1'deki bir tane boss'a gıcık oluyorum. Oyunun ilk boss'u acayip gıcık bir şey. Neyse, burada boss olan problemlerimi size anlatmayacağım. İleride bu oyunla alakalı bir video yapmayı istiyorum. Onlara orada daha detaylı değiniriz. Darksiders 1'i oynadıysanız ve bitirdiyseniz üstüne %50 daha ekleyin. Ortaya Darksiders 2 çıkıyor. Daha çeşitli bir oyun. Bir binek hayvanımız var. Dediğim gibi ben bu seride çok fazla vakit geçirelim. O yüzden çok fazla şey söyleyemeyeceğim ama geçirdiğim vakitte de keyif aldım. Bir de serinin 3. oyunu indirimde kısmen diğerlerine göre biraz daha pahalı ve biraz daha yeni bir sistem istiyor. Onu da söyleyeyim. Bu türü seviyorsanız ve bakmak istiyorsanız bence gayet uygun fiyatlılar. Hiç kaçırmayın. Keşke burada Devil May Cry olsa da size de Devil May Cry övebilsem, hani önerebilsem ya da. Hadi bir diğer oyuna geçelim. Önereceğim bir diğer oyun Batman Arkham City. 3 oyunda çok uygun fiyatlarda şu an bu oyunları bu fiyatlara alabiliriz. Batman Arkham Asylum 7.75, Batman Arkham City 7.75 yine Batman Arkham Knight 11 lira. Şimdi bu oyunlara gelecek olursak, kısaca oyunlardan bahsedecek olursak, bu oyunlar süper kahraman oyunlarının iyi olabileceğini oyunculara göstermiş oyunlardan diyebiliriz aslında. Hepsinin gayet güzel mekanikleri var. Ki dövüş sistemini birçok oyunda daha sonra kullandılar zaten. Eğer bu oyunları oynamadıysanız alın ya kütüphanede yoksa hani oynamayı bile düşünmüyorsanız alın, kütüphanede dursun. İleride oynamak isterseniz bir şans verirsiniz bence. Olay bence tamamen bundan ibaret. Şu an bulabildiğimiz bütün ucuz ve kaliteli oyunları alalım. Kenarda dursun. Sonra oynarız. Kafasıyla ilerlememiz lazım çünkü ilerleyen sürede oyun fiyatlarının ne olacağını kestiremiyoruz. Eğer kardeşinizle oynamak istediğiniz böyle kardeşinizle oynayacak bir oyun arıyorsanız da Batman Lego serisi var. Onlara da bakabilirsiniz. Bu seri hakkında çok bir bilgim yok ama keyifli olduklarını biliyorum. Hani kötü oyunlar değil, söylemiş olayım. Onların fiyatı genelde 7.75 civarlarında. Yani geçelim başka bir oyuna. Ve şu ana kadar izledikleriniz hoşunuza gittiyse alttan beğeni butonuna basıp bir yorum bırakın, bir de abone olursanız, kanala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız mükemmel olur. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Gördüğüm en ilginç FPS oyunlarından bir tanesi. Super Hot. Bu oyunun olayı One Shot One Kill. Yani siz de düşmanla tek vuruşta ölüyorsunuz. Oyunda ana mekanik siz hareket ettiğinizde zaman ilerliyor. Siz durduğunuzda zaman duruyor. Bir düşman size ateş ettiğinde siz merminin geldiğini görebiliyorsunuz. Doğru bir hamle yaparak mermiden kaçabilirsiniz. Kaçmayı başarırsanız sizin de bir ateş etme hakkınız oluyor. Elinizde bir silah varsa. Siz düşmanı vurduğunuzda düşman kaçamazsa ölüyor. Ama düşman da kaçarsa aynı döngü tekrar ediyor. Böyle birçok bölüm var. Bölümler giderek zorlaşıyor. Ama asla da hani burası geçilemez, burası çok zor diyebileceğim bir bölümle karşılaşmadım. Oyun oynadım. Hatırla ki ben bu oyunu bitirdim. Oldukça keyifli bir oyun. Çok da düşük bir <laughs> sistem gereksinimi olduğunu düşünüyorum. İlginizi çektiyse Ve oynamadıysanız bir bakın. Oldukça eğlenceli bir oyun. Çok orijinal bir konsepti var bu arada bu oyunun ya. Az önce sadece silah kullanabiliyormuşuz gibi konuştum. Ama şöyle bir şey de var. Hani elinizdeki bir nesneyi düşmana fırlattığınızda düşmanlar ölüyor. Sadece silahlardan ibaret değil yani çevre etkileşimi de var olan bir oyun. Bir diğer oyunumuz XCOM 2. 11 lira bir fiyatı var, önce bunu söyleyeyim. XCOM'u hiç bilmiyorsanız uzaylılar dünyayı istila ediyor ve siz de kendi ekibinizle uzaylılardan dünyayı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Oyunun kendine has mekanikleri var. Mesela bir karakteri alıyorsunuz. Hangi sınıf olacağını siz karar veriyorsunuz. Karakterin adına siz karar veriyorsunuz. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Nintendo'da Fire Emblem diye bir seri var. Onun bilgisayar versiyonu diyebilir. Sadece bilgisayar versiyonu değil ayrıca. Konsolda da var. Onu da söyleyeyim. Ama şunu da belirteyim. Eğer İngilizceniz zayıfsa bu oyunda sizi birazcık zorlayabilir. Haberiniz olsun. Ama yine de aşırı keyifli bir seridir. Bilginiz, hani ilginizi çekiyorsa ve bu kadar uygun bir fiyata bulabilmişken bence alın. Şimdi birazcık fiyatı yükseltelim. İlk önereceğim oyun yüksek fiyatlı olarak Jedi Fallen Order. Star Wars Jedi Fallen Order. Bu oyun bir Metroidvania ve oldukça da keyifli aslında. Platforming mekanikleri, dövüş mekanikleri, kılıç kullanma mekanikleri, her şey oldukça keyifli olsa da benim bu oyunu oynarken epey zorlanmama sebep olan bir şey var, durum var. Harita kullanımı. Şimdi Metroidvania'larda haritaya hakim olmak önemli bir şey. Haritayı düzgün kullanmak önemli bir şey. Ama bu adamlar öyle bir harita yapmış ki 3 boyutlu. Nereye gideceğim, ne yapacağım kafamı çok fazla karıştırdı. Ben oyunu bu yüzden yarım bıraktım. Hatta 2 ya da 3 saat zorda yandım. Şu an 28 lira. Almayı düşünüyorsunuz, alabilirsiniz. Ama bir dakika. Ayrıca elinizde eğer Game Pass varsa PC veya konsol hiç fark etmez. Bu oyun EA'in olduğu için EA Play oyunlarının içinde de mevcut. Gidip oradan oynayın. Bu paraya da başka bir oyun alın. Benden size minik bir tavsiye. Geçelim hadi diğer bir oyunumuza. Diğer önereceğim bir oyun Vampire. Oyun dünyasındaki nadir vampir oyunlarından bir tanesi. Oyun Victoria döneminde geçiyor. Güzel bir RPG, güzel dövüş mekanikleri var ve oyunda şöyle saçma bir şey var. Dilediğiniz herkesi ısırıp öldürebiliyorsunuz. Ha, dilerseniz fare de yiyip kan emip hayatta kalabiliyorsunuz. Geniş bir RPG oyunu. Birazcık İngilizce ister ve eğer İngilizceniz yoksa da oyunun Türkçe yamaları mevcut. Gönül rahatlığıyla uzun uzun keyifli bir RPG oyunu oynayabilirsiniz. İlginizi çektiyse Vampire hakkında eklemek istediğim bazı detaylar var. Oyunda demiştim ya, dilediğiniz herkesi ısırıp kanını emebiliyorsunuz diye. Bunu yaparken eğer dikkatli olmazsanız oyundaki kilit bir karaktere de bunu yapıp oyunu sekteye uğratabiliyorsunuz. İlginç bir mekanik dediğim gibi. Oyunun combat kısmı da oldukça keyifliydi. Ben oyuna zamanında çok detaylı giremedim çünkü sistemim yetmedi. Sonra oyunu konsolda alıp da oynamak istemedim. Çünkü İngilizce olarak çok iyi bir İngilizcem yok. Şu an 38 lira, oldukça makul bir fiyatı var. Kesinlikle bir bakın. Eğer RPG oyunu arıyorsanız. Hatta bu adamların şu an başka bir oyunları piyasada ve ortalığı kasıp kavurduğunu söyleyebiliriz aslında. Banishers diye bir oyun çıktı Bu oyunda bu Vampire oyununu yapan ekibin yeni oyunu. Çok değişik bir cümle oldu, farkındayım. Ve oyunda bazı seçimleriniz var ve bu seçimler oyun gidişatını etkileyebiliyor. Artık günümüzde her RPG oyununda bunu duyuyoruz, biliyorum. Bu oyunda da var olduğunu söylemek istedim. Ayrıca çok da öyle aman aman bir sistem istediğini de zannetmiyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, benim GeForce 920 M'li laptopumda çalışıyordu. Ara ara FPS drop yaşatıyordu ama güzel bir şekilde çalışıyordu, öyle söyleyeyim. Vampire'a bence kesinlikle bir bakın. Hadi başka bir oyuna geçelim. Diğer önereceğim oyun ise Watch Dogs 1. Bu oyun çıktığı dönemde birçok eleştiriye maruz kaldı. Hani downgrade mevzusu, grafikler gösterildiği gibi değil falan da ama oyun yine de keyifliydi. Hani oyunun ana teması hackerlık. Etrafa hackleyerek polislerden kaçıyoruz, çeşitli görevler yapıyoruz. Şu an 52 liralık bir fiyatı var ve bu fiyata hak ediyor bence. Ki ben de satın aldım. Yakın bir dönemde kanalda bir şeyler yapmak istiyorum bu oyun üzerinde. Çünkü ben bu oyun için şunu düşünüyorum. Dönemi içinde fazla eleştirildi. Çünkü insanları fazla beklentiye girdi. Hackerlık oyunlarını seviyorsanız ve Watch Dogs serisini de oynamadıysanız giriş için bence gayet uygun bir fiyatı var. İkinci oyununa da birazdan geleceğiz. Oyunda hem yakın dövüş var hem de uzak menzilli çatışma var. Dilerseniz çatışabiliyorsunuz, dilerseniz gizli gidebiliyorsunuz. Bu konuda özgür bir oyun aslında. Hani çatışmak istediğiniz zaman çatışıyorsunuz, çatışmamak istediğiniz zaman da çatışmayı biliyorsunuz. Çeşitli görevlerde tabii ki. Her görevde çatışmada ilerlemeniz mümkün bile, onu hatırlamıyorum. Yakın dönemde oynayınca bunun üzerine daha detaylı konuşacağız dedik. Şu ana kadar izledikleriniz hoşunuza gittiyse alttan beğeni butonuna basarsanız mükemmel olur. Bir yorum bırakırsanız da çok tatlı olur, çok güzel olur. Bana destek olmuş olursunuz dediğim gibi yeni bir kanala. Ve kanala hala abone değil, abone olursanız da çok güzel olur. Geçelim bir diğer oyunumuza. Sıradaki oyun Rage 2. Rage 2 açık dünya bir arcade FPS. Arcade FPS derken hani öyle iki silah taşıdığınız sınırlı taktiksel arcade FPS'lerden değil. Daha çok Doom ekolünden böyle cephane gibi gezdiğimiz bir oyun. Oyunun içerisinde araba var. Arabayla seyahat ediyoruz, çeşitli görevler yapıyoruz. Bu görevlerin sonunda yeni silahlar elde ediyoruz. Bu oyunda çıktığı dönemde bir kısım tarafından sevildiği, bir kısım tarafından sevilmediği keyifli bir oyundur. Ben o birazcık oynamıştım, ben keyif almıştım. 60 TL'lik bir fiyatı var. Oynamadıysanız ve oynamayı düşünüyorsanız bir bakın derim. Ne FPS oyunu arıyorsanız güzel bir tercih olabilir. Oyunlardan kısa kısa bahsediyorum çünkü daha bahsedeceğim 3-4 tane oyun var. Videonun süresinin çok uzun olmasını istemiyorum. Videolar oyunlardan kısaca bahsetmemin sebebi bu. Ve Rage 2 demişken aklıma da gene son bir detaydan daha bahsedeyim. Bu oyunda silahların özel modları var ve bu modlar işi acayip eğlenceli kılıyorlar. Mesela roket vardı. Bu roketin özel modunu açtığında adamları takip ediyordu. Güdümlü bir hale geliyor diye hatırlıyorum. Yani böyle kendine özel şeyleri var hani. Bu türe getirdiğin yenilikler var. Zaten bu oyunu yapanlar aslında Doom 2016 ve Doom Eternal'ı yapan firmayla aynı. Aynı ekip yaptı. O yüzden oldukça keyifli bir oyun olduğunu söyleyebilirim.
Bu videoda şeyi çok başaramadım. Onun için cidden özür diliyorum çünkü sürekli listeye ekleme yaptım, çıkarttım, bir şeyler oldu. Fiyat sıralamasını tam doğru oturtamadım. Neyse, listenin neredeyse sonuna geldik. Şimdiki önereceğim oyun The Evil Within 1. Bu oyun bir korku oyunu. Survival, hayatta kalma olarak geçiyor. Elinde silah var. Resident Evil kafasında bir korku oyunu. Hatta bu oyunun yapımcısıyla Resident Evil'ın yapımcısı aynı. Yapan kişi aynı yani. O yüzden oldukça benzer tarzlarda şeyleri göreceksiniz. Maalesef ben bu oyunu çok fazla oynayamadım. Epey de ilgimi çekiyor. Başladım. Her başladığımda yarım kaldı falan böyle. Değişik bir döngünün içerisindeyiz. Oyun şu an 67 lira. Dilerseniz oyunu gidin buradan satın alın. Elinizde Game Pass'in varsa Game Pass'in içerisinde de aktif olarak var olan bir oyun bu. Oradan da oynayabilirsiniz. Oyunun içerisinde karakter geliştirme var. Çeşit çeşit silahlar var. Epey geniş bir oyun yani. Bir 8-9 saat sizi çok rahat götürür. Hatta oynamadıysanız ve bu tarz ilginizi çekiyorsa bir bakabilirsiniz. Watch Dogs 1'in ilk çıkışından çok iyi şeyler söylenmediğini size söylemiştim. Ama Watch Dogs 2 bunun tam tersi oldu. İnsanlar oyunu fazla beğendiler ve gayet güzel yorumları var bu oyunun. Ki ben de oyunu oynadım. Epey eğlenceli. Oyuna mesela dronlar eklenmiş. Sizin kontrol edebildiğiniz robot dronlar eklenmiş. Bir tanesi uçuyor, bir tanesi de yerde gidiyor. Artık neredeyse hiç aksiyona girmeden sadece şeyleri kullanarak, dronları kullanarak görevleri halledebiliyorsunuz. Minimum aksiyon, maksimum eğlence diyebiliriz aslında. Şu an 104 liralık bir fiyatı var ve oldukça keyifli bir oyun. Yine şu oyunda söylediğim gibi. Şunu da söyleyeyim, ben bu listeye benim elimde olmayan ya da almak istemeyeceğim hiçbir oyun koymayacağım da hiçbir zaman bunu yapmayacağım. O yüzden hani genellikle benzer cümleler kullanılmamın sebebi de bu. Dilerseniz tabii yine aksiyona girebiliyorsunuz. Full gizlilik odaklı da girebilirsiniz. Ama maalesef oyun sizi full gizli gittiğiniz için ödüllendirmiyor. Bu birazcık üzücü. Hani mesela Far Cry'da bile bir outpost'ta alarm çaldırmadan ele geçirdiğinizde size fazladan experience puanı veriyor. Ama burada maalesef böyle bir durum yok. Ama yine de böyle bir şey olması bile bence gayet keyifli. Ve karakterler inanılmaz eğlenceli ya. Hani bazı karakterler sinir bozucu ama birkaç karakter de çok eğlenceli. En azından benim için. Sanırım söyleyebileceğim her şey bu kadar. Ve listenin artık ufaktan sonuna doğru geçelim. Ve geldik listenin en pahalı oyununa. Listenin sonuna geçtiğimizde. Normalde ben bu oyunu bu listeye almazdım. Ama artık günümüz oyun fiyatlarının giderek böyle uçuk bir noktaya ulaştığı bir yerdeyiz. Ve bu hiç hoş bir şey değil. O yüzden ben bu oyunu size önermek istiyorum. Prince of Persia Lost Crown. Bu oyun benim acayip ilgimi çekiyor. Ben Ubisoft oyunlarından giderek uzaklaşan bir insan. Zamanında Splinter Cell Conviction oynadım. Splinter Cell Blacklist'i oynadım. Ve hepsinden de keyif almıştım. Ama artık Ubisoft sadece Far Cry ve şey bastığı için Assassin's Creed birazcık oyunlardan uzaklaştım. Neyse, Konumuz Lost Crown, Lost Crown'a dönecek olursak bir Metroidvania. Oldukça iyi eleştiriler alan bir Metroidvania ve şu an 500 lira bir fiyatı var. Biliyorum teknik olarak birazcık pahalı. Bu oyunu oynamak için iki seçeneğiniz var aslında. Birincisi buradan gidip satın almak. İkincisi de bir Xbox'ınız varsa gidip şey satın almak. Ubisoft Plus satın almak ve oradan oynamak. Ki Ubisoft Plus'ın aylık fiyatı 180 lira. Çok daha uyguna geliyor. Bu oyunu bitirdiğinizde kalan sürede de diğer Ubisoft yapımlarına bakabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Oyun dediğim gibi oldukça iyi eleştiriler aldı, güzel bir oyun. Almayı düşünüyorsanız bu fiyat bence makul. Maalesef ki makul. Benden bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Alttan beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz lütfen abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bunu hatırlatmak biliyorum çok sinir bozucu. Yeni kurulmuş bir kanalım ve sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanalımın ilerleyebilmesi için. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay. İyi oyunlar.